Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lifting Simulator oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu oyunda kas geliştiriyoruz. Ben oyuna biraz geliştim. Çok az geliştim ama. Bu oyunda kendimizi geliştirerek kaslı oluyoruz. Ben şu an bir tane bayrak çıkarttım ve gelişiyorum. Oyunda biraz geliştim. Zaten ben bu oyunu çok oynuyorum. Çok sevdiğim bir oyun. Bu oyunda simülasyon gibi bir oyun. Zaten bütün simülasyonlar aynı artık. Böyle elimizdeki şeyi alıp selleyip satıyoruz. Sattım. Para verdi. 34, 30, 40 milyonum oldu. 40 milyona az kaldı gibi. Bu oyunda şeylerimizi elimizdeki şeyleri geliştirip kasıyoruz. Şu an ben stage 1'im. Yani buz gücüm var. Canım bir gıdım kaldı. Bir dokunmalık canım kaldı. Neyse. Bu oyunda şu ileride de bosslar var. 2'ye basınca vurma. 3'e basınca da yere böyle vurunca da yerde parçacıklar çıkıyor. Bu da güzel bir şey. Stage 1 olduğum için ayağımdan buzlar çıkıyor. Elimden de buzlar çıkıyor. 1'e basınca da elimdeki bu şey geliyor. O oyundaki bir tane mantığı öğrendim. Bolsa böyle gezebiliyorum. Ama bir gıdım kala şu yanlardan gidiyorum. Beni görmüyorlar ve gezebiliyorum şeylere. Şunu öldüreyim bir. Tamam öldüm. Bakın stage 1 olduğum için buz oldu. Akrepler de biraz canımızı götürüyor. Böyle biraz canımızı götürüyor. Tabii küçükseniz, ben büyük olduğum için geliyor, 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 geliyor. Tamam. Peşinizden biri koşarken tam o size vururken sele basınca kurtarabiliyorsunuz. Ve düşün çok büyüksünüz. Onu kaybetmemek istiyorsunuz. Onu kaybetmek için settings'ten girip sell mask'ı kapatınca sell yerine gelince de satmıyor. Bakın. Şu an açık, o yüzden satmadı. Biraz şimdi kapasite alacağım. Aslında kapasitem çok fazla. Ben bunu dolduramıyorum. Yarım saat uğraşmama rağmen. Ben bunu bir 3 saatte ya da 13 saatte yaparım herhalde. Yani çok uğraştım. Biraz haritaya gezelim. Haritanın böyle büyük bir alanı var. Böyle. Burada en çok olan yer burada. İleride de böyle haritalar var. Onları öldürerek Bloodline kazanıyoruz. Onlarda da elimize böyle kılıç, kalkan öyle şeyler geliyor. Onları da böyle basınca da önümüze büyük bir şey gelip şöyle şuradaki insanları öldürüyor.
Oyundaki en fazla stage 10, stage 19. Ve ben bir kere stage 24 ya da 23 gördüm. 23'lere de çıkabiliyoruz ama çıkmak çok zor. Oyunda böyle bir shop'u var. Böyle. Buradan Game Pass'ler var burada. Elimizdeki şeyleri geliştirip gelişiyoruz arkadaşlar. Burası voleybol yeri ya da tırmanma yeri. Ben bunu hiç çözemedim. Voleybol yeri de olabilir, tırmanma yeri de olabilir. Voleybol olsa uzun olurdu. Ya da tırmanma yeri. Bu oyunda çok saçma olmuş. Ve küçükler olunca çok hızlı koşuyorsunuz. Ve oyunda Reveal diye bir özellik var. Onu alınca düşün kocamansanız ama küçülüyorsunuz ama gücünüz hiç gitmiyor. Ve çok hızlı koştuğunuz için herkesi de öldürebiliyorsunuz. Ama şu anda alamıyorum. Robux'um yok. <laughs> Neyse, Robux'um yok. Ben elimdeki şeyi kaldırıyorum. O şuradan bakınca bütün haritaları gördüm. Yarımını gördüm sanki şuradan bakınca. Neyse gidelim. Bu oyunda en ezik şeyleri kasıyoruz. Burada bir tane ağaç var. <laughs> Böyle bir şey vardı. En son Bloodline'da şöyle bir şey vardı. Yakıyorduk. Keşke şöyle bir şey suya gidince yanmasaydık. O çok güzel olurdu. Ama öyle bir şey yok. Herkes ölüyor. Bu oyunda şu dumbbell kaç kilodur? Bu herhalde bir 50 milyon kilodur. Çok ağır. Neredeyse benden büyük. Oyunda böyle kas geliştirince böyle şişiyoruz. Şişiyoruz, şişiyoruz. Sonra satınca da böyle küçücük bir şey oluyoruz. Yani ben oyunu ilk oynadığımda gücümüz kalıyor zannetmiştim. Öyle değilmiş. Burada oyunun en güçlüleri var. Şurada yazıyor hepsi. Şu an bir numarada böyle biri var. UVG mi? Ben böyle herhalde. Burada en büyükler var. Burada en büyük öldürmeler var. Burada da yine en büyük öldür fame'ler var. Burada da yine fame'ler. Şurada da neydi o? He. Büyük. Yani leaderboard gibi bir şey. Anlamadım ya. Ben kaçıncı numaradayım da ben 0. numaradayım.
Ben buradan hiç kendime göremedim. Bir gün 10 tane fame'imi kaybettim. Çok üzüldüm. Sonra oyunu bıraktım. Sonra gene tık tık bir şey oldu. Sonra gene kastım. Buna geldim şimdi. Burada böyle dumbbell'lar var. Oyunda gelişiyoruz. Oyunda kuşlar var, ağaçlar var. Ben daha çok eskiden beni çok öldürdükleri için şuradaki neydi onun ismi? İşte mavi şeyin arkasına geçiyordum. Kimse beni bulamıyordu. Öyle gelişiyordum. Sonra büyüdüm. Oraya sığmadığım için hep... Aa, buraya tırmandım. Aa, tırmandım. Küçücük şeyi nasıl tırmandıysam. Burada şezlonglar var. Buraya ben sığmam herhalde. Hiç sığmam. 10 milyon kat geride olsam anca sığarım buraya. 1 milyon gücüm var şu an. Bu oyunda gel gel sana gel, sana bir şey sunacağım. Gel gel gel. Ah, vurdum, tamam. Tamam, geri geçelim, tamam. Ay, stage 2. Stage 2 ateş geliyor üstüme. Kapat şunu, kapat sen maskalı. Geliyor geliyor. Sene bas. Tamam, kurtuldum. Böylece kurtulabiliyorsunuz. Şimdi diyor bu nereye gitti? Ben server'dan çıktığımı zannediyor. Aa. Ay. Ama bu güneş nasıl bizi yakmıyor ki? Bu çok saçma. Bu oyunda geliştiriyoruz işte. Şu an yapıyoruz. Benim şu an amacım 100 milyon muydu, 150 milyon muydu? Benim amacım şu an 150 milyon yapmak. Ben bu kapasiteyi bitirsem anca olurum. Şu an 2 milyonum.